Süt içmek istiyorum.
Ne anneciğim?
Süt içmek istiyorum.
Ama Efe bu saatte süt içilmez ki.
Bunu içeceğim.
Efe gel buraya Efe. Efe gel buraya Efe. Anneciğim bu saatte yemekten önce süt içilmez Efe.
Koru beni.
Anneciğim. Aşkım bir dakika beni bir dinle. Anneciğim bu saatte süt içersen ama olmaz ki. Yemek yiyemezsin bak akşam olmuş.
Ama canım çok istiyor.
Ama anne ver onu bana, içme şimdi. Anneciğim lütfen anne.
Çıkarttım.
Pipetini ne zaman çıkarttın? Anneciğim içme bunu, tamam mı? Sana hiç olmaz bu, sana hiç olmaz. Bak almaya da çalışıyor. Olmaz anneciğim. Emir sen her şeye ağlayacak mısın böyle? Allah Efe. Ya Efe gel annem lütfen. Anneciğim. Efe. Efe, Efe pipeti de aldın Efe. Efe. Annem. Efe ne olur Efe anneciğim lütfen. Ver anneciğim ver Efe. Annem içemezsin bu saatte Efe.
Doğru.
Efe bu saatte içemezsin Efe. Anneciğim, anneciğim içme ne olur annem. İçme Efe lütfen içme Efe. Annem ama yem. O zaman bak sana söylüyorum, akşam yemeğini yememezlik yok. Karnım doydu. Artık ağrı yok. Bak yemekten sonra içersin tamam mı anneciğim? Söz, küsme Efe. Tamam annem al iç. Efe. Tamam gel iç tamam. Tamam annem gel iç gel. Tamam hadi veriyorum. Ama yemeğimizi de güzelce yiyelim tamam mı Efe?
İstemiyorum.
Efe küsme annem, senin için diyorum. Şimdi içersen bu seni tıkayacak. Ondan sonra yemek yiyemeyeceksin.
İstemiyorum.
Yemekten sonra mı içeceksin? Aferin benim oğluma. O zaman bunu senin için saklıyorum tamam mı Efe? Tamam hadi bakalım.